İzleyenlerimiz, Akademik Bakış programına hepiniz hoş geldiniz. Bilindiği üzere Mart, Türk tarihi açısından önemli bir ay. Bu ayda birçok önemli olaylarla karşılaşıyoruz. Bunlardan bir tanesi geçen hafta kutladık, 12 Mart İstiklal Marşı'nın kabulü. 18 Mart Çanakkale Zaferi. Yine 21 Mart Nevruz Bayramı. Bugün biz Çanakkale Zaferi'ni konuşacağız. Gerçekten Türk tarihi açısından çok anlamlı olan bir zafer, Çanakkale Zaferi. Konuğumuz Giresun Üniversitesi Eğitim Fakültesi öğretim üyelerinden Yardımcı Doçent Doktor Nazım Kuruca. Aynı zamanda Giresun Türk Ocakları Şube Başkanı kendisi. Hoş geldiniz diyoruz.
Sağ olun.
Evet, gerçekten Çanakkale Zaferi çok konuşuluyor. Konuşulması da gerek. Gerçekten Türk tarihi açısından çok anlamlı. Öncelikli olarak tabii acaba Çanakkale Zaferi ile ilgili olarak tabii ki Şark meselesi diye bir mesele var. Acaba nedir bu mesele? Bununla bir giriş yapalım Sayın Hocam isterseniz. Evet.
Teşekkür ediyorum Sayın Hocam. <clears throat> Bütün hemşehrilerime iyi günler diyerek sohbete başlamak isterim. Tarihi kayıtlara baktığımızda Şark meselesi konusunda aslında çok detaylı bilgiye ulaşamasak bile Şark meselesi Doğu meselesi diye ifade edilir. Fakat Doğu meselesinin ne olduğunu da net bir şekilde ortaya koymuş değiliz. Halbuki coğrafi bakımdan ele aldığımızda şark neresidir ve kime göre şarttır?
Evet.
Önce bunu bir tayin etmemiz lazım. Herhalde bugün İranlılara şark meselesi diye sorsanız bizi tarif etmezler.
Evet. Tabii İran'a göre biz batı tarafa.
Batı tarafındayız.
<laughs> Batı kesimde, evet.
Yani veya Çinli'ye sorsanız, Hintli'ye sorsanız onlar şark meselesi dendiği bize ifade etmezler.
Evet.
Yani biz Doğu. Nerenin doğusuyuz? Avrupalıların doğusu.
Evet.
Niçin Avrupalılar şark meselesi demişler? Niçin literatürde böyle bir şeye ihtiyaç duymuşlar? Çünkü biz yaklaşık 1000 sene önce Anadolu'ya geldiğimizde burada bir toplum var, bir medeniyet var. Kimdir bu medeniyet? Batı medeniyetinin önemli bir ucu olan, Roma'nın da parçası olan Doğu Roma İmparatorluğu var. Yani Selçuklular Anadolu'ya geldiğinde Doğu Roma İmparatorluğu'yla karşılaşıyor. Ve bunları yenerek, fethederek, onların topraklarını fethederek bu coğrafyaya yerleşiyor. Yani biz bir nevi 1000 sene önce Batılıların kutsal saydığı, kendileri için önemli addettikleri bir coğrafyayı fethettik.
Evet.
O zaman şark meselesinin başlangıcı da ne yazık ki çoğu kitapta olduğu gibi 1815'teki Viyana Kongresi değildir. Şark meselesinin başlangıcı Türklerin Anadolu'ya geldiği dönemdir. Bunu hiç olmazsa 1071 diye ifade etmek gerekir. Şimdi şark meselesindeki temel amaç nedir? Batılılar tarafından bakıldığında Türkler bu coğrafyada onların gözünde işgalcidir.
Bu işgalcileri bu topraklarına atmak gerekir.
Evet.
Şimdi siz eğer büyük devletseniz kısa ve uzun vadeli plan ve programınız olması lazım.
Evet.
Şimdi Batılılar Şark meselesini öyle 3-5 yılda halletmek gibi bir niyet içinde değiller. Çünkü Türk toplumu büyük bir medeniyet temsil ediyor. İslam medeniyeti temsil ediyor. Hele hele Osmanlılar döneminde neredeyse 20 milyon kilometre karelik, yani Avrupa kıtasının yapısından daha büyük bir coğrafya, çok büyük bir coğrafya, yani Avrupa kıtasından büyük bir coğrafya hükmediyor.
Geniş bir coğrafya. Evet, evet. Büyük bir coğrafya.
Yani Batılılar nasıl bir güçle mücadele etmeleri gerektiğini biliyorlar. Ama belki bizim açımızdan bir negatif durum arz eden hadise de şu. Türk toplumu genelde tarihini kazandığı olaylar üzerine inşa eder. Bugün de öyledir. Mesela kaybettiğimiz bir olayla ilgili biz bir hatırlama günü, bir yad etme günü yapmayız. Onun için hep kendimizi güçlü olarak gördüğümüz için Osmanlılar döneminde Şark meselesi bizi çok da rahatsız etmemiştir.
Evet.
Ne zaman rahatsız etmeye başlamıştır? Osmanlı Devleti yavaş yavaş eski gücünü kaybetmeye, hem siyasi manada, hem askeri manada, hem teknolojik manada Avrupa'nın karşısında daha geri durumda kalmaya başlamasıyla beraber Şark meselesi işte 1815'te yüreğimize saplanmıştır.
Evet.
Ve bu konuda devlet tedbir almaya gayret etmiş midir? Tabii etmiştir. Belki sohbetimizin ilerleyen kısımlarında konuşacağız bunu. Aslında bu konuda Osmanlı aydınları da olsun, Batılı aydınlar da olsun kitaplar kaleme almışlardır. Mesela şu anda Hans Rohde'nin Asya için Mücadele Şark Meselesi. Bakınız bu kitap 1932 yılında
Tabii burada hocam Asya'yı kastederken tabii bizim Anadolu dediğimiz esas Anadolu coğrafyasını Minor Asya olarak Küçük Asya ama Anadolu.
tabi bizi, Doğu bizi kastediyor. Tabi Asya derken Çin'i kastetmiyor. Asya'da kastı bizi tarif ediyorlar.
Evet, Anadolu. Evet, Anadolu'yu.
Şimdi bakın kaleme alınmış ve Almancadan çevrilmiş bu Binbaşı Nihat tarafından İstanbul'da askeri matbaada 1932. Ama bu kitaptan sahi kaç kişinin haberi var Şark meselesinde? Yine Ahmet Saib Paşa'nın Şark Meselesi adlı kitabı var, çalışması var. Ne zaman? İşte Birinci Dünya Savaşı'nın hemen öncesinde. Bakın burada arkadaşlarımız bunu Tarih, Meşruiyet ve Şark Meselesi Hatırası Ahmet Saib yayın hazırlayan Şernuh Şenel'in eseri var.
Evet.
Daha yeni. Yine üniversitemizde çok kısa bir süre görev yapan Profesör Doktor Saadettin Gömeç hocamızın Ahmet Saib ve Şark Meselesi adlı eseri var. Bu da yeni, harfleri yeni çevrildi. Yani aslında bu konuda hazırlanmış eserler var. Ama biz sıkıntıya düştüğümüz zaman ya ne yapalım, nasıl bir çözüm üretelim dediğimiz zaman problemleri gündeme getiriyoruz. Şark meselesi de böyle bir şey. Ha şimdi şark meselesi bizim geldiğimiz tarihle başladı. Ne zaman biter?
Esas soru bu.
Biter mi acaba ya?
Biter mi?
Evet.
Ha, biz buradan gidersek biter. Yani Müslüman Türkler bu coğrafyadan giderse Şark meselesi biter. Gitmezse biter mi? Evet. Gitmezse bitmez.
Zaten aslında Çanakkale Savaşı'nın nedenlerinden bir tanesi de belki biz İstanbul'u fethettikten sonra da belki en önemli Haçlı almış vermiş oldukları tekrar geri alma politikası belki de, yani o arzuları Konstantinopolis'i hiçbir zaman hazmedemediler zaten.
En önemli, en önemli.
Yani İstanbul'u kaybetmeleri.
Şimdi hocam burada önemli olan şu.
Evet.
Bir kere Osmanlı Devleti sadece Türkleri temsil etmiyor.
Evet.
Osmanlı Devleti bir medeniyet temsil ediyor.
Evet.
İslam medeniyetini. Yani bir nevi Şark meselesi İslam medeniyetiyle Batı medeniyeti, yani Hristiyan medeniyeti arasında bir mücadeledir.
Zaten medeniyetler çatışması diye bir teori var.
Kesinlikle.
Siyasi coğrafyada çok kullanılan bir kavramdır.
Evet. O sizin de alan.
Belki birazdan bahsedeceğiz belki. Belki de esas meselenin temeli buna dayandığını söyleyebiliriz yani.
Evet.
Evet.
Şimdi ama şunu söyleyelim. Şark meselesinde hakikaten Osmanlı ve Türk toplumu saf tutabilmiş midir? Yani bunun en canlı örneği de Çanakkale'dir işte biraz önce ifade ettiğiniz gibi. Çanakkale belki de Doğu medeniyetinin kırılma noktası olacak iken, bakın daha doğrusu yenilecek bir halde iken zor şartlarda kazanılmış ve Batı'ya karşı üstünlük sağlanmış muhteşem bir zaferdir.
Evet.
Ha, bedeli ağırdır, onu konuşacağız biraz sonra.
Evet. Tabii ona geçmeden önce acaba tabii burada biz her zaman söylüyoruz. İstanbul ve Çanakkale Boğazları gerçekten bizim için önemli.
Önemli.
Gerçekten Türkiye jeopolitik açıdan çok önemli. Şimdi jeopolitik teorilerden biz bahsederken genelde ilk hedefe, noktaya boğazlara koyarız.
Evet.
Çünkü boğazlar ulaşım ağı tabii, yani Karadeniz havzasındaki ülkeler olsun, Avrupa, diğer dünyadaki ülkelere bağlama açısından olsun ki hepimiz biliyoruz, özellikle tarihçi arkadaşlar daha iyi bilir.
Ulaşım ağının en kolay yeri olduğu için.
Rusya Federasyonu, eski Sovyet Sosyalist Cumhuriyet Birliği'nin eskiden beri sıcak denizlere inme politikası ki hatta şu anda bu Kırım'ın işgaliyle bile bağdaştırabilir, tabii bu konuyla alakalı bir politik olarak değerlendirebiliriz.
Bu da onunla alakalı.
Acaba Çanakkale Osmanlı dönemindeki önemine biraz sizin ağzınızdan dinleyelim bunu.
Evet, şimdi biz tabii biraz ifade ettiğimiz gibi sıkışmayınca tarihi kaynaklarımıza müracaat etme ihtiyacı hissetmiyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Hemen Fatih dönemine gidelim. Fatih İstanbul'u fethettikten sonra yaptığı işlerden bir tanesi de o zamanki adıyla Kale-i Sultani, yani Çanakkale değil, Kale-i Sultani'yi tabyalara tahkim etmektir.
Evet.
Yani Osmanlı Devleti batıdan gelebilecek olan tehlikelerin farkındadır ve bugünkü Çanakkale, o günkü Kale-i Sultani'yi top tabyalara tahkim eder ve özellikle de bakınız 1464 yılında, 1464'te Venedik donanması Çanakkale'yi muhasara eder ama oradaki topçularımızın üstün başarısıyla yani bunda muvaffak olamazlar. Yine daha sonra 16. yüzyılda Köprülüler devrinde yine buna benzer bir hadise yaşanır. Yani Venediklilerin bu bölgedeki bir muhasara söz konusudur. Ve bu muhasara uzadıktan itibaren de İstanbul'da ciddi bir iaşe sıkıntısı yaşanmaya başlanır.
Evet.
Çünkü İstanbul'un iaşe ihtiyacının büyük bir kısmı Çanakkale Boğazı kanalıyla, yani Anadolu'nun diğer yörelerinden, işte düşünün Çukurova'da üretilen bir diyelim ki buğday, arpa, mısır buradan deniz yoluyla geliyor.
Tabii esas şey de zaten o dönemlerde hepimiz biliyoruz ki karayolu ulaşımı çok fazla gelişmemiş. Yani hiç gelişmemiş, çok güç gelişmemiş.
Hem de gelişmemiş, evet.
Bütün ulaşım deniz ticareti çok etkin.
Evet.
Dolayısıyla da ister istemez deniz yolu yoğun bir şekilde kullanılacak ve bu açıdan zaten Çanakkale Boğazı, İstanbul Boğazı'nın o stratejik açıdan çok önemli.
Stratejik önemi taşıyor.
Evet.
Şimdi hocam yine kaynakların çoğunda da göremezsiniz bunu. Belki de sohbetimizin bir konusu da bu olacak. 19. yüzyıla geldiğimizde, yani 3. Selim döneminde yapılan yenilikler esnasında bir bakıyorsunuz 16 kadırgadan oluşan İngiliz donanması İstanbul sahillerinde. Bakın boğazı geçmiş. Yani bir nevi gelip İstanbul'un böyle sarayı diyelim abluk altına almış bir gövde gösterisi, güç gösterisi yapıyor. Bu da aslında Osmanlı Devleti'nin son dönemlere doğru hem askeri manada hem de stratejik bakımdan zayıf düştüğünü gösteriyor ve Avrupa devletlerinin özellikle 19.
Evet.
yüzyıldan sonra Osmanlı'ya karşı ciddi bir üstünlük kurmaya başladığını gösteriyor. Şimdi hemen söyleyelim Sayın Hocam, Çanakkale Savaşı, yani Birinci Dünya Savaşı başlamadan önce de Osmanlı Devleti Almanlardan aldığı yardımla beraber burada tarih 1907-8, yani daha Birinci Dünya Savaşı'na 5-6 yıl varken yaklaşık 35 tabyadan oluşan topçu birliği ile Çanakkale Boğazı'nı tahkim etmiştir. Bakın daha savaş yok. Çünkü İstanbul'un güvenliğinin, Karadeniz'in güvenliğinin, hatta Anadolu'nun güvenliğinin birinci derecede Çanakkale Boğazı'ndan geçtiğini Osmanlı Devleti'ni yöneten, ileri gelen kişiler biliyor. Tedbir alınıyor. Nasıl alınıyor? Eldeki imkan ölçüsünde alınıyor. Zaten bu tedbir alınmamış olsaydı, savaş başladıktan sonra sizin çok kısa bir zamanda bu tahkimatı kurmanız ve karşında devasa bir donanmayla karşılaşıyorsunuz. Yani bu tahkimatı kurmamış olsaydınız belki de başarı şansınız olmayabilir diye düşünüyorum.
Evet.
Çanakkale bölümüne girmeyelim, onu sonra anlatacağım kısmet olursa.
Evet. Evet.